Herkese merhabalar. Otokoç İstinye Alfa Romeo danışmanı ben Eren. Bugünkü konuğumuz prestij, güç ve sportifliği bir arada sunan Alfa Romeo Stelvio. Stelvio adını İtalya'nın kuzeyinde bulunan Alp Dağları'nın eteklerindeki Stelvio geçidinden almaktadır. Geçit, keskin virajları ve üstün performans sergileme yetenekleriyle bilinir. Stelvio da tam olarak Alfa Romeo D N A'sının mirasının performans vurgusuyla adını buradan almıştır. Performans demişken motor hacmi olarak iki litre, iki yüz seksen beygir, dört yüz Newton metrelik bir güç ünitesi bulunmaktadır. Üçlü L E D Matrix far sistemi V Scudetto keskin ve dinamik hatlarıyla agresif bir görünüm sunan Stelvio, markanın tasarım şefi Klaus Blusse tarafından tasarımına start verilmiştir. Yan tasarımına geçtiğimizde Competizione donanımı ile bizlerle olan Stelvio yirmi bir inç alüminyum alaşım dark jantlar, kırmızı Brembo kaliper sistemleri ile bizleri karşılamakta. Arkaya doğru yükselen kaslı omuz çizgisi Stelvio'nun diğer S U V'lerden ayrıştığını, performansını vurgulayan en başlıca detay özelliklerinden biridir. Arka tasarıma geçtiğimizde transparan stop lambaları bizleri karşılamakta. Çift çıkış egzoz sistemi, kupe formunda olması, güçlü, dinamik ve agresif yapısıyla gerçekten performanslı bir S U V olduğunu dile getiriyor. Bagaj hacmine geçtiğimizde hands free olarak açılan bagaj kapağı beş yüz yirmi beş litre geniş yaşam alanı ile bizlerle. Stelvio'nun iç mekanına geçtiğimizde bizleri karşılayan en önemli detaylardan biri premium malzeme hissiyatı. Torpido üstü, kapı üstleri ve birçok noktada kullanılan deri malzemeler otomobilin tam anlamıyla D premium bir S U V olduğunu vurguluyor. Tabii ki bir Alfa Romeo'nun içerisindeyken vazgeçilmez unsurlardan biri sürüş pozisyonu, koltuk, direksiyon hissi ve verdiği hazdır. Bucket seat şeklinde olan koltuklar, üç kollu premium direksiyon, çevirdiğiniz kadar dönme hissiyatını bir Alfa Romeo D N A'sı ile sizleri buluşturuyor. D N A demişken Stelvio'da üç farklı sürüş modu bulunmakta. Dynamic, Neutral ve All Weather olarak üç farklı sürüş modunda bizlere performansı, günlük kullanımı ve konforlu kullanımları sunmakta. Motorundan iki litre iki yüz seksen beygir dört yüz Newton metre olduğundan bahsetmiştik. Alüminyum bir bloğa sahip olan bu motor sesi, performansı, hazzıyla tam bir Alfa Romeo genetiğini kullandığını gösteriyor. beş nokta yedi saniyede sıfırdan yüze çıkan Stelvio bin altı yüz altmış altı kilogram ağırlığıyla sınıfındaki en hafif S U V olma unvanını taşıyor. on iki nokta üç inçlik gösterge paneli üzerinden retro Alfa temasını ve güncel varyasyondaki temaları kullanmak mümkün. sekiz nokta sekiz inçlik multimedya ekranı üzerindense klima kontrol paneli, kendi entegre navigasyon, Apple CarPlay ve Android Auto ile bilgi eğlence sistemi ile seyahatlerinizde keyifli yolculuk deneyimi yaşatacak sizlere. Alfa Romeo Stelvio'yu daha yakından incelemek, test sürüşüne dahil olmak ve kampanyalardan yararlanmak için sizleri Otokoç İstinye showroomlarına bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.